Arkadaşlar, ben Eymen. Bugün Speaker Titan dansı yapmayı öğreteceğim. Şimdi ilk adım şu. Bakın, ayaklarınızı kırın şöyle. Hatta dur, şöyle göstereyim bakın. Dur, koltuğa çıkarak göstereyim. Bakın, böyle kırıyorsunuz. Sonra bakın, böyle kırarken böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle. Tamam arkadaşlar, şimdi birleştirince zaten şöyle. Ha, bir de şu var. Dur göstereyim. Bir de böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Arkadaşlar, biraz yoruldum. Ha, bir de şu dans var. E, bunu nasıl yapıyorum? İlk önce zıplayın abi. Sonra aha yaptım. Tekrarlaya tekrarlaya. Bir de Fortnite'daki emotu göstereceğim. Şu. İşte bu, işte bu Speaker Titan dansı. Yani nasıl diyeyim? Yaptım gördüm. Size bir taktik vereceğim. Siz böyle yapın abi.